Şimdi diğer bu soruya bakalım. Şimdi gene yamuk şeklimiz 6'yı vermiş, 16'yı vermiş, 12 vermiş. Şurada bir diklik var. Hatırlarsanız daha önceki derslerimizde ne demiştik? Bu yanlardakiler, yandaki açılar yani C ile B birbirini 180'e tamamlıyor. Şuradaki 90'a tamamlama ne zaman oluyordu? Burası açıortay olursa oluyordu. Çünkü neden? Bu iki açı birbirini 180'e tamamlıyor. Yarısı da ne olacak? 90'a tamamlıyor. Dolayısıyla burası da 90 derece gelmiş oluyor. Şimdi burası 90 derece olduktan sonra zaten bakın EF'nin de paralel olduğunu vermiş. Bu tarz sorularda ne yapıyoruz? Hep uzatıyoruz bu paralelliği. Şimdi paralelliği uzattığımız zaman daha önce de yapmıştık bu sorulardan. Şu Z kuralına göre burası nokta ise burası nokta oluyor. Z kuralına göre bu da böyle oluyor. Dolayısıyla bakın şu buraya eşit oluyor ikizkenar. Bu da buraya eşit oluyor ikizkenar. Yani burada ne olmuş oluyor? Muhteşem üçlü oluşmuş oluyor. Yani bunları her zaman söyleyebilirsiniz. Eğer böyle bir dik üçgen varsa, bir paralellik varsa uzattığınız zaman direkt orta noktadır diye kullanabilirsiniz. O zaman ne oldu burası? 6 6 diye ayrıldı. Dolayısıyla burası da 6 oldu muhteşem üçlüden dolayı. Şu doğrumuz da bizim bakın orta noktadan paralel atıldığı için orta taban olmuş oldu. Orta tabanın formülü neydi? 6 ile 16'yı toplayıp 2'ye bölüyorduk. Yani 22 bölü 2'den 11 olmuş oluyor. Neresi? Şurası. Orta taban çünkü orta noktadan. O zaman burası 6 ise burası ne gelecek? 5 gelecek. Bize sorduğu yerde burası olduğu için cevap 5 olmuş olacak. Ne yaptım? Diklikten şuranın da açıortay olduğunu söyledim. Uzattım. Bunu hazır olarak her yamuk sorusunda kullanabilirsiniz. Eğer böyle açıortaylar birleştirip 90 derece denmiş ve paralellik varsa uzattığım zaman bu orta taban olur diye her zaman söyleyebilirsiniz hızlıca. Diğer soruya geçtim. Burada da yine bakın paralellikler var. EF paralel buralara. Zaten bu buraya paralel. Verdiği o 12 ile 36 elimizde o var. Bize sorduğu ne? EF uzunluğu. Şimdi bakın buradaki gene kelebekten 12'ye 36 kelebeği olduğu için ne var? 1'e 3 oranı var. O zaman yanlarda da 1'e 3 olacağı için 1'e 3 diye kullanıyorum. Şu kelebeğin kenarlarını 1'e 3 oranı olacak. Sonra şimdi şu paralel olduğuna göre buraya. O zaman da bu sefer şu üçgenle, şöyle tarayayım bunu da. Bakın bu üçgenle A, C, D üçgen arasında benzerlik kuracağım. Şimdi üçgenler arasında kurduğum için ne yapacağım bu sefer? Yanlarından oranlıyorum. Bakın şu şekilde. 3K'nın 4K'ya oranı, 3K'nın 4K'ya oranı, EK'nın 12 oranı. Şekli döndürüp üçgen olarak da şöyle bakabilirsiniz. Şöyle. Şu şekilde.
Bakın 3K'nın 4K'ya oranı, EK'nın 12'ye oranı diye. Bu şekilde de benzerliği daha rahat görebilirsiniz. Oranladım. Zaten K'lar gidecek. 3 katı alınmış. 12 olmuş. 3 katını aldık. O zaman EK 9 olacak. Zaten aynı şey bu tarafta için de geçerli olacak. Buraya işte x'e 3x deyince 3'e 4 diyeceksiniz. Yani şu parça ile şu parça birbirine eşit. Biz burayı 9 bulduğumuz için eşit olduğundan dolayı EF'de toplam olarak 18 birim uzunluğunda olacak. Aynı şeyi yani yazmış olsaydık da x'e 3x diyecektik. 3'e 4 aynı şeyi gene o taraf için yapmış olacaktık. Geldik başka bir soruya. Şimdi elimizde neler var bakalım gene. AD'nin BC'ye paralel olduğu var. Yani yamuğumuz biraz değişik duruyor. Buraya EB'ye K dersek AE 2K. Şimdi burada bir oran olduğu zaman biz bu oran sorularında ne yapıyorduk? Ya dışarı doğru uzatacağız şekli ya da içine doğru paralel atacağız. Dışarı doğru bir deneyelim. Şimdi dışarı doğru atarsak paraleli şu şekilde, yani pardon şekli uzatacağım. Şu paralelliği kullanacağım. Paralel atmıyorum pardon. Şekli uzatıyorum. Şöyle 1'e 2 oranı olduğu için burası 8. O zaman şurada bir kelebek oluşmuş oluyor bakın uzattığım zaman. Daha önce de kullanmıştık bunu yamukta bu çözüm yöntemini. Kenarlarda oranlar varsa bazen içeri doğru atmak da işe yarıyor. Ya da böyle üçgene dışarı doğru üçgeni tamamlayıp kelebek kullanmak da işimize yarar. Şimdi ne oldu bakın? 2K'ya K oranı oldu kelebekler arasında. O zaman burası 8 ise 2'ye 8 geldiği için K'ya ne gelecek? 4 birim gelecek. O zaman bu kısım 4 oldu. Şimdi bakın açıortayı hiç kullanmadık. Açıortayı da kullanalım. Şurada bu sefer Z oluşuyor. Şöyle. Şöyle bir Z oluşuyor. Z olunca da ne oluyordu? Şu açıyla şu açı birbirine eşit oluyordu. Şimdi o açılar birbirine eşit olunca da bu sefer bu üçgenimiz bakın ikizkenar üçgen oldu. Şu uzattığımız üçgen şuradan şu açı şu açı ikizkenar oldu. O zaman burası 17 ise ne olacak? Burası da 17 olacak. Zaten bize sorduğu da o. O zaman DC 17 olmuş oluyor.